Merhabalar, ben Jusper. Bugün Minecraft'ta demir farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız bir şekilde demir kasabileceksiniz. İtemlerimiz ise bu şekilde. Hazırsanız başlayalım. İlk başta beşe beşlik bir alan kazarak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bu alanı tamamen kazıyoruz. Kazdıktan sonra ise bu alanı bir blok daha aşağı indireceğiz. Yani toplamda iki blok aşağı doğru indirmiş olacağız. Bu alanı kazdıktan sonra ise herhangi bir köşesinden şu şekilde yedi blok ileri gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bloğun sol tarafına da beş blok ileri gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra bu kısımları şu şekilde birleştiriyoruz. Ve bunu da aynı şekilde iki blok yüksekliğinde yapacağız. Şöyle bütün blokları da yerleştirelim. Şimdi yaptığımız bu alanın kazdığımız olan tarafına şu şekilde buraları kazıyorum ve birer tane varil yerleştiriyorum. Daha sonra üzerinde mob doğmaması için de birer tane düğme yerleştirdim. Ve buradaki varillerin arkasına da birer tane yatak, buraya köylüleri getirebilmemiz için. Yatakları yerleştirdikten sonra ise tam yatakların bittiği yerde şu şekilde üç tane basamak yerleştiriyorum. Ve bu basamakların üzerlerine de birer tane düğme. Hatta siz buradaki bütün kısımlara düğme yerleştirmeyi unutmayın ki buradaki yukarıdaki yerlerde mob doğmasın. Artık buraya köylüleri getirebiliriz. Gördüğünüz gibi köyleri getirdik. Şimdiki kısımda ise buradaki tam şu ikinci bloktan şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok kürekle burayı kazıyoruz. Ve bu yaptığımızın aynısını şu şekilde tam bu uç kısımdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok şekilde yapıyoruz. Ve buraları tamamen birleştiriyoruz. Etrafı da ayarladık. Şimdi depolama kısmını ayarlamakta. Depolama kısmını ayarlamak için ise şu şekilde orta kısmı iki, iki blok kazıyorum. Ve buraya bir tane sandık yerleştirip sandığa bir tane huni bağlıyorum. Huni tam orta kısımda olacak. Ve gelen Iron Golemleri öldürebilmemiz için lav yerleştirmemiz lazım. Onun için de şu şekilde tam huni üzerine bir tane tabela yerleştiriyorum. Ve bu tabelanın sağına, soluna, önüne ve arkasına şu şekilde ikişer tane tabela yerleştireceğiz.
Şu kısma da yerleştirelim. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde tabelaları yerleştiriyorsunuz. Ve tam bu orta kısma bir tane lav koyuyoruz. Bu şekilde yerleştirelim. Suları ise dört bir köşeye koyacaksınız. Şu şekilde dört köşeye de yerleştirdim. Artık burada spawnlanan Iron Golemler lav sayesinde ölecektir. Son bir kısım kaldı. O da zombiyi getirmekte. Zombiyi getirmeden önce burayı da aynı şekilde kürekle kazıyoruz. Daha sonra şu orta kısma bir tane tekne yerleştirip şu tekneyi tam orta kısmın ilerisine doğru götürüyoruz. Zombiyi de getirdik. Artık burayı kapatabiliriz. Şu şekilde şurayı kapatalım ve üstüne bir tane düğme koymayı unutmayalım. Artık buradaki farm çalışacaktır. Etraftaki mobları temizlerseniz daha verimli olacaktır. Şu şekilde şu creeper'ı öldürelim. Ve gördüğünüz gibi bir tane Iron Golem spamlandı. Ve ortaya doğru gelip ölmeye başladı. Hatta ben birazcık af bırakayım, bakalım ne kadar demir birikecek. Kısa süreliğine af bırakmıştım ve elde ettiğimiz demir sayısı iki buçuk siteye yakın. Dediğim gibi yapımı çok basit ve verimli bir sistem. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.